Evet, işte İlbay Ustam şu an A C R tankını boyuyor.
A C R.
A C R'nin.
Tankımız Kocatan boya. beş bin on beş. Evet baba, fark ederse terk eder. Biliyorsun.
İlbay Usta senden iyileri nerede?
Mezar da abi.
Mezarda mı abi? Allah'ına kurban. Evet. E C R boya. A C R tank boyama. İlbay Söken. Evet. Kalitenin adresi.
Bunun uygulaması bu abi. Aslında
Ne abi?
anladın mı gençler? Uygulaması bu.
Aynen öyle usta. Var mı usta diyeceğim bir şey?
Yok. Saygılar.